Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, ortancayı ver bana. At olur da tepmez mi, yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerde goncada güller bitmez mi?
Engin seni seviyorum. Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan. Beyaz, bu öpücük sana.
Zor gibi gelmedi oyundu bize tabi, demlenmedi ki ruhumuzun teri, büyümeyecektik. İtiraf et hadi.
Gerçek beyaz benim. Onun adı beyaz ama benim kendim gerçek. Benim kendim beyazım, onun sadece adı beyaz.
Yaz demedik, kış demedik, biz hep geldik. Beyaz senin sevginden Erciyes'ten geldik. Beyaz senin sevginden Erciyes'ten geldik.
Çık güzelim çık ortaya çık. Aşktan saklanmak ne demek? Mutluluğun formülü çok açık. Bir Engin Altan düz yatan.
Engin Altan Düzyatan'a bir sorum olacak. Kendisinin soyadıyla bu kadar dalga geçiyorlar ve kendisi gülerek tepki veriyor. Yani merak ediyorum. Biraz olsun bile hiç mi bozulmuyor?
Teknik üniversite olarak ben hatta hayatta bir yere gittim. 30 kişi geldik.
Bir tane kız yok ya.
Böyle bir şey olmaz birader.
Çocuğun hali perişan.
Ben YGS yeniden hazırlanıyorum.
Yani Beyaz senin kadar yakışıklı değiliz diye nedir bu bizim çektiğimiz kardeşim?
Beyaz senin hareketlerin bunlar dostum. Dostum bunlar biz senden öğrendik dostum. Senden iyiyim dostum, kabul et.
Beyazıt abi rezonansa gelip frekansı tutturup birine artık evlenme teklif etmek istiyorum. Elektrik mühendisi olunca bu kadar çaresiz oluyoruz. İnşallah olur bu da.
Evet, orada beyazın da beyazı var. Evet, gerçekten de. Baba teşekkür ederiz söylediklerin için. Sağ olasın. Gerçek beyaz benim diyorsun ha? Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Hoş geldin diyorum ben de sana. Teşekkür ederiz. Elektrik mühendisi arkadaşımız orada. Çekelim. Kendisi. Ne oldu? Birisini bulamadım diye mi? Şikayet ondan mı? Evet. Mühendislikte okuduğumuz için mi? Ondan dolayı oluyor. Bir arkadaşlar daha vardı ama onları benden daha iyi olan dans edip de arada o nerede? Ha. Nerede? Evet. Bir gün seni programa almak istiyorum buraya. Yaptığın dansı açıklamanı istiyorum.
Yani şuraya kadar tamam da tıs ne abi? Tıs ne? 18 senedir bir kere tısladığımı gördün mü? Tıs ne ya? Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.